Fx eşittir e üzeri x eksi e üzeri eksi x bölü e üzeri x artı e üzeri eksi x ise e, f'nin birinci dereceden türevinin x eşittir sıfır için sayı değeri bizden isteniyor. Hemen sorumuzu şöyle başlayalım. Fx eşittir. Önce bu e, e üzeri eksi x ifadelerinden kurtaralım sorumuzu. Bunu e üzeri artı x formuna dönüştürelim. E üzeri x eksi bir bölü e üzeri x yazalım. Buradan e üzeri x artı bir bölü e üzeri x yazabiliriz. Daha sonra rasyonel sayılarda dört işlem kuralı gereğince e üzeri x ile e üzeri x'i çarptım. E üzeri iki x olur. Aradaki işaret eksi bir bölü e üzeri x. Yine bu iki ifadeyi çarptığım zaman e üzeri iki x elde ederiz. Arada artı bir bölü e üzeri x olur. E üzeri x'ler birbiriyle sadeleşir. Sorumuz fx eşittir e üzeri iki x eksi bir bölü e üzeri iki x artı bir olur. Artık n'in bütün kuvvetleri pozitiftir. Bundan sonra yapacağımız ilk işlem türevi almaktır. F üssü x yazarım. Bölümün türevi. Bölümün türevine kuralımız payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesiydi. Şimdi payın türevini alıyorum. E üzeri iki x'in türevi iki çarpı e üzeri iki x'tir. Çarpı payda e üzeri iki x artı bir. Eksi diyoruz. Paydanın türevi yine iki çarpı e üzeri iki x olur. Çarpı pay. Pay dediğimiz ifade e üzeri iki x eksi bir'dir. E üzeri iki x eksi bir bölü paydanın karesi e üzeri iki x artı birin parantez karesi. Burada e üzeri iki x'ler ortak olduğu için ortak çarpan parantezine alalım. iki e üzeri iki x yazdım. E üzeri iki x artı bir. Buradaki eksiği parantezin içerisinde etki ettirelim. Eksi e üzeri iki x eksi ile eksinin çarpımında artı bir olur. E üzeri iki x artı birin parantez karesi. E üzeri iki x'ler birbirini götürür. bir, bir daha iki yapar. Buradaki iki ile çarpım durumda dört e üzeri iki x bölü e üzeri iki x artı birin parantez karesi. Artık bundan sonra yapacağımız şey x yerine sıfır yazmaktır. Çünkü türevini aldık. X yerine sıfır yazıyorum. dört çarpı e üzeri iki çarpı sıfır bölü e üzeri iki çarpı sıfır artı bir ifadesinin karesi.
F üssü sıfır eşittir. dört çarpı e üzeri iki ile sıfırı çarptık sıfır olur. Bölü iki ile sıfır çarptık sıfır olur. E üzeri sıfır artı birin karesi. Buradan f üssü sıfır eşittir. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti birdi. dört bölü. Buradan da bir bir daha iki gelir. ikinin karesi. F üssü sıfır bizden istenen değer dört bölü dört eşittir birdir.